Enkaz kaldırma çalışmalarının sürdüğü deprem bölgelerinde yaralar da sarılmaya çalışılıyor. Konteyner kentlerde yaşayan depremzedelerin yardım için kollar sıvandı depremzedelere. Peki bölgede ihtiyaçlar neler? Nasıl karşılanıyor? Şimdi TVNet ekibinden Sevban Durmaz Nurdağı'nda bizleri bekliyor. Bakalım son durum ne o noktada? Sözü Sevban'a bırakalım.
Evet, bugünkü durağımız Gaziantep'in Nurdağı ilçesi. Aslında bir süredir biz Gaziantep'te yaşanan son gelişmeleri TVNet ekibi olarak sizlerle ve izleyenlerimizle paylaşıyoruz ve ifade ettiğim gibi bugünse kameraman arkadaşım Umut Taşkaya ile birlikte Nurdağı'ndayız. Bir konteyner kentteyiz. Nurdağ'ın muhtelif noktalarında hem çadır kentler hem de konteyner kentler kurulu. Aslında Aslanlı 3 çadır kenti, Alparslan Türkeş çadır kentinin yanı sıra bulunduğumuz alanda Nurdağ'ın en büyük barınak alanlarından bir tanesi konteyner kent olarak kuruldu. Bu alan arkamda da genişçe bir alanı görüyorsunuz. Aslında az önce sormuştunuz afetzedelerin ihtiyaçları nasıl gideriliyor diye. İşte o sorunun yanıtı da arkamdaki görselde kameraman arkadaşım Umut Taşkaya hemen ekranları getirecektir. Sosyal market ve giyim marketi görüyorsunuz. Sosyal markette afetzedelerin ne ihtiyaçları varsa gıdadan ısınmaya, ev eşyasından ifade ettiğimiz gibi hijyen malzemesine kadar aklınıza gelebilecek her şey işte bu noktada Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve hayırseverler tarafından afetzedelere ücretsiz bir şekilde dağıtılıyor. Hemen yanındaysa giyim market var. Giyim market vasıtasıyla da yine afetzedeler giyinme ihtiyaçlarını bu noktada ücretsiz bir şekilde hayırseverler vasıtasıyla karşılayabiliyorlar. Bulunduğumuz alanda çok sayıda, yüksek miktarda konteyner var. Yüzlerce konteyner var. İfade ettiğimiz gibi Nurdağ'ın en büyük barınak alanlarından bir tanesi burası ve aslında Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle birlikte de afetzedelerin eski Ramazanları unutmaması için, eski Ramazanları aramaması için de birçok etkinlik düzenleniyor. Birçok çadır var. Hemen sağ kolumuz üzerinde de bir başka alanı görüyorsunuz. Burası da yine Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve hayırseverlerce, muhtelif sivil toplum kuruluşlarınca kurulmuş bir başka alan. Burada da Ramazan şenlikleri gerçekleştiriliyor. Çocuklar burada Ramazan-ı Şerif boyunca birçok farklı etkinlikte bir araya geliyor ve psikososyal destekler de afetzedelere sağlanmış oluyor. Akşam ezanının okunmasıyla birlikte, yani iftar saatinin gelmesiyle birlikte iftar çadırlarındaki yoğunluk yerini sessizliğe bırakıyor. Afetzedeler almış oldukları yemekleri kimileri konteynerlarında, yani barınım alanlarında, kimileri ise iftar çadırlarında oruçlarını açıyorlar. İfade ettiğimiz gibi burası Nurdağ'ın en büyük noktalarından, yerleşim alanlarından bir tanesi Tek Yürek Meydanı. Arkamızda da Nurdağ Kaymakamlığı var. Aslında az önce de belirtmiştik. Bu alanda afetzedelerin her ihtiyacının karşılanması için birçok farklı nokta kuruldu. Özellikle bazı özel firmalar tarafından afetzedelere ücretsiz çamaşır yıkama ve çamaşır kurutma desteği veriliyor. Hemen arkamızda bir cami var. Yine meslek edindirme kursları da kuruldu burada konteyner kent içerisinde. Yani bir afetzedenin, bir insanın yaşaması için ne gerekiyorsa aslında burada da kurulduğunu söyleyelim. Bizim şu anlık aktaracaklarımız bu kadar Duygu. Biz TVNET ekibi olarak kameraman arkadaşım Umut Taşkaya ile birlikte bölgede haber nöbetimizi sürdürüyoruz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.